Bugün herkesteyiz. 200 bakiyemiz var. Refil JHNS koduyla bakiye çeşitli metotlar mevcut. Bakalım ne yapacağız? 243'ümüz. Hop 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 diyelim. Abi. Battle. 243'lük düşük şeyden çıkacağız, izleyin. 40. Case Battle. Come on. 40'lık bir battle. 40'lık bir battle. Hadi. Nice. Hadi oğlum bir knife at. Bir knife at bana. Güzel. Adam atacak, illa ki atacak. Güzel. 2, 4. <laughs> Tamam. Hadi 8. 10 var şu an. Oy. 16, 17, 18 var şu an ortada. Hadi oğlum. 20. Böyle devam. Allah. Büyük bir item geldi sandım. Hadi oğlum. Sadece düşük bak. Case Battle oynayın, haberiniz olsun. Direkt kasa açmayın. Çünkü direkt GG olursunuz. <laughs> 22'ye 13. Hadi. 23'e 15. 24'e 18. 18. İşte 18. Come on. 26. Adam farkı kapatıyor beyler. 6'ya 20. Güzel. Hadi oğlum bizdesin. Güzel. Hadi oğlum. 27 20. Come on. 7 21. Come on. 22. Son kasada patlatmazsan güzel. 28 güzel.
Tamam, bizde easy. Ama pek bir şey gelmedi. 3 kuruş. 3. Ne kadar geldi? 52. Ama 52 gelip buradan bedava bir sürü iteminiz oldu. Ben sat. Her neyse. 155 babacım. 63. Oy, AWP'yi severim. Ama adam katılmış. 31 girmem. Çok uzun kasa. Yani bu arada 10 dolardan düşük bakiyeniz varsa gelip Case Battle oynamanızı öneririm. Direktmen kasa açmayın. Haberiniz olsun. Oy, 146 mı? Girdim. Tek şansımız var. Haberiniz olsun. 146. Haydi oğlum. 55 adam aldı. Geçmiş olsun. Of. Abi şaka gibi ya. <laughs> 109'a kadar düştük. AWP Battler kasası değil. Star Trek beşli. Ben inanmıyorum. Bir şey gelecek ve gelmedi. What the fuck? <laughs> Geldi. Vay. Çöp geldi. Bu sefer çöp. Lan lan lan, Cyrex de var. Aa, çöp bu sefer. Harbi çöp. 33. Başladığımız yer tekrar. Hadi abi. Cyrex belki. O da belki ama. 55. Güzel. Lan bir yüksek item atsa Flip Knife. Oho, işte bu. İşte bu. Flip Knife 126. StatTrak kasası Flip Knife. Çok güzel. F5 atıyorum. <laughs> Ha. Easy boy. İkili bir daha vuruyorum. Hadi. Tamam. 6 verdi. Case Battle.
Yok. Tamam yok. Case Battle'a girmiyorum. Abi güzel bir dönüş yaptık. Flip Knife'ın gelmesiyle. 72 İllüzyon kasası. 5 illüzyon bakalım. Bu arada video like atmayı unutmayın. Güzel. Bunlar çöp. 28. Ben buradan knife vururum. Bayağı vurduk ha. 50. Neon Revelation topladı yalnız ha. Kimse bir şey diyemez. Haydi. Hay. Hay. Puh. Hiçbiri güzel değil. Abi niye satılmadı? Lan yanlışlıkla bıçağı da satıyordum. Bıçak kalsın. Çok kolay. Çıktık yani gördüğünüz üzere. Hadi abi. Oy, bir tane de Shadow Daggers. Bir tane de Shadow Daggers. Ne diyorsun ya? Ya <laughs> bir tane de Shadow Daggers nedir ya? Güzel. 26 tamam. Şöyle tam 3 tane. Tamam bitti. Bitti. 5x. Bir de eldiveni alalım. Tamam bu eldiven de olur. Hadi tak yoluna. 2 1 bıç bir eldiven dizdik. 363'e çıktık. Güzel bir çıkış oldu. Bunu T'de, bunu CT'de kullanabilirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Profil bölümü JHNS, JHNS, Kabaki ekstra bonus kazanacak. Hoşçakalın ve bay bay.